Ne eziyet ettin çoluğuna, çocuğuna, insanlara. Yazık değil mi? Hiç düşünmedin. Hep kinle baktın. Hiç mi vicdanın yoktu? İnsanlara hiç değer vermedin hiç. Nasıl bir insansın sen? Nasıl bir insansın? Nasıl bir insansın? Yazık. Şimdi geberdim. Mutlu musun?
Türkiye bambaşka bir ülke. Dünya bak, dünya. Amerika'da olsun, Rusya'da olsun, Çin'de olsun, Arabistan'da olsun, Mısır'da olsun, Avrupa'da olsun, Avrupa'ya gelmişsin. Hiçbiri hiçbir ülke Türkiye'den vazgeçemiyor. Nasıl vazgeçemiyor? Her türlü vazgeçemiyor. Öyle. Şu şeyi bilirsin. Mantarları.
Nedir bu çektiğimiz kardeşim? Sabah akşam gürültü patırtı, gürültü patırtı, gürültü patırtı ya. Nedir bu ya? Nasıl bir şeydir bu ya? Allah Allah ya. Yeter artık ya, bıktık ya. Nedir bu ya? Ne zaman bitecek bu gürültü patırtı ya? Allah Allah. Aa, açıkmış. Gece ve sessizlik. Herkes uyuyor. Şu anda yalnızca saatin tiktakları duyuluyor. Evet. Saatin sessizliği. Gece. Günaydın sayın izleyiciler. Şimdi haberleri veriyoruz. Ha? Ne? Nasıl yani? Haberleri veremiyoruz sayın izleyiciler. Evet, yanlış duymadınız. Şu anda haberleri veremiyoruz. Yine mi? Ne var? Ne oldu? Son gelen haberlere göre çiçekler açtı. Güzel memleketimin her yerinde sayın izleyiciler. Bundan sonra da bu çiçekler hep açacak. Hoşça kalın. Ne işim var benim burada ya? Evet, bu gördüğünüz bir kül tablası. Şimdi bunun yansımasına bakacağız. Gördüğünüz gibi bir su bardağı gibi görünüyor. Şimdi Gerçek bir su bardağını koyuyoruz. Normal boyutta. Şimdi bunun yansımasına bakalım. Evet. Kül tablası ve su bardağı. Gördüğünüz gibi ne kadar büyük bir ince uzun bir şeye dönüştü. İşte bizim yalan dünyamız.